Caroline Crouch, iki bin bir yılında İngiltere'nin Liverpool şehrinde dünyaya geldi. Caroline çocukluğundan beri sporla ilgilendi ve savunma sporunda başarılar elde etmişti. iki bin dokuz yılında sekiz yaşındayken Caroline babasıyla birlikte Yunanistan'a taşındı ve üniversite yıllarında istatistik bölümü okuyan bir öğrenciydi. Caroline orada zaman içerisinde birçok arkadaş edindi ve on beş yaşındayken kendisinden on üç yaş büyük olan Babis adında bir Yunanlı ile tanıştı. Ve çok geçmeden yakınlaşmaya başladılar. Caroline eşi Babis ile Alonisos adasında tanışmış, ikili iki bin on dokuz yılında Portekiz'de evlenmişti. Düğünden sonra Caroline ve Babis Atina'nın Glyka Nera kasabasında yaşamaya başladı. Yaşadıkları yer yüksek sınıfta insanların kaldığı bir muhitti. Caroline ev işleriyle uğraşmayı severdi ve aynı zamanda eğitim hayatında devam ettirdi. Kocası Babis'in mesleği ise pilottu. iki bin yirmi yılında Caroline ve Babis'in Lydia adında bir kızları oldu. Caroline'in ailesine göre annelikten zevk alıyordu ve tüm zamanını çocuğuyla geçiriyordu. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Caroline barınaktan iki aylık bir köpek yavrusu sahiplendi. Caroline ve Babis'in evlilikleri çok iyi gidiyordu ve çift tatile başka ülkelere gidiyordu. on bir Mayıs iki bin yirmi bir günü sabah saat altı sularında evli çiftin evinden polise bir çağrı yapılmıştı. Olay yerine gelen polis ekipleri gördükleri karşısında şaşırmışlardı. Polis memurları Caroline'in çok sevdiği köpeğini merdivenlerden tasma ile asılı bir halde gördü. Her yer dağınıktı ve evde büyük bir terslik yaşanmıştı. Evde her şey darmadağındı. Bebeğin ağlamasını duyduktan sonra polisler çiftin yatak odasına gittiler ve Caroline'in aynı cansız bedenini yatakta buldular. Polisler Caroline'in cesedinin yanında duran ve ağlayarak annesini uyandırmaya çalışan on bir aylık Lydia'yı da gördüler. Caroline'in boynunda boğulma izleri vardı. Kocası Babis ise hayattaydı. Ama Babis şok altındaydı. Ne olduğuna dahi anlam verememişti. Karısını çok sevdiği eşini kaybetmişti. Babis polislere sabah saat beş sularında üç soyguncunun evlerine girip kendilerine saldırdığını ve para talep ettiklerini söyledi. Hırsızlar onlara bırakması için parasının evin neresinde olduğunu söyledi ve karısına, yani kızına dokunmamaları için onlara yalvarmıştı Babis. Soyguncular Babis'i ise başka odada ip ve bant yardımıyla bağlamışlardı. Babis'in ağzını bantla kapattılar ve kendilerine bahsedilen parayı aldılar.
Ama bu soygunculara yetmemişti. Eve zorla giren soyguncular Caroline'i daha da tehdit etmeye başladılar. Caroline'e onlara daha fazla para vermesi için kızı Lydia'nın kafasına silah dayadılar. Kocası Babis ise başka bir odada bağlıyken yatağa bağlı olan karısının ağlayarak ve yardım çığlıkları attığını duyduğunu söyledi. Caroline çığlıklar atıp kendini savunmaya çalışıyordu. Ama bir süre sonra çığlıklar aniden kesildi. Babis o sırada Caroline'in soygunculardan birinin maskesini çıkarmayı başardığını öne sürdü. Bu yüzden de soyguncunun onu öldürdüğünü söyledi. Babis ise o anda karısının sesinin gelmediğini ve hareket etmediğini duyunca karısının soyguncular tarafından öldürüldüğünü anladı. Karısını kaybettiği için Babis şok yaşıyordu. Soyguncular bir süre sonra aldıkları para ve mücevherlerle evi terk etti. Bir süre sonra küçük kız Lydia çığlık atıp ağlamaya başladı. Ve ardından Babis de bu sese uyandı. Babis ellerini ipten ve banttan kurtarmayı başaramadı. Telefonunu bir şekilde çıkarıp burnuyla aramalar listesinden bir telefon numarası çevirmeyi denedi. Ağzı kapalı olan Babis anlaşılmaz sesler çıkarmaya başladı. Komşusu ise bu durumdan hiçbir şey anlamadı. Ancak komşusu onu kontrol etmek için Babis'in evine gitti. Evlerine giren komşu Babis'in ellerini hemen çözdü. Bant ve iplerden kurtulan Babis ise hemen polisi aradı. Yapılan sorgulama sırasında komşu polislere o gece Caroline ve babasının evinde bazı sesler duyduğunu ancak bunda şüpheli bir şey görmediğini söyledi. Komşusu köpeğin çığlıklarını bile duymuştu ama pek önemli bir durum olabileceğini düşünmemişti. Polis memurları çiftin evini kontrol ettikten sonra soyguncuların onlardan toplam on üç bin sterlin nakit ve yirmi bin sterlin değerinde mücevher çaldığını tespit etti. Babis polise paranın inşaat işçilerine ödemek üzere ayrıldığını, bu paranın soyguncular tarafından daha önce bilindiğini ve bu yüzden soyguna uğradığını söyledi. Babis soygunculardan birinin yüzünü biraz da olsa görmüştü ve bu nedenle soruşturmada ortaya çıkan şüphelilerden suçluyu tespit edebileceğine inanıyordu Babis. Soyguncuların Bulgarca veya Arnavutça konuştuklarını iddia etti. Olay yerinde incelemeye devam eden polis ekipleri evin bodrum katındaki bir pencerenin açık olduğunu tespit etti. Soyguncuların bu pencereden eve girdiklerini ve saldırmak için doğru anı beklediklerini düşündüler. Ayrıca polis memurları Babis ve Caroline'in evinin iç ve dış güvenlik kameraları olduğunu fakat soygundan önce iç kameraların kapatıldığını fark etti. Bu gerçeği göz önünde bulunduran polis kameralarının yerlerini ve kameraları nasıl kapatacaklarını bilen soyguncuların bu evde daha önceden de bulunduğunu düşündü. Ayrıca Babis ve Caroline'in evindeki soygundan birkaç gün önce aynı mahallede birkaç soygunculuk vakası daha yaşanmıştı.
Soyguncular yaşlı bir çiftin evine girip onlardan para çaldı. Ancak kimseyi öldürmemişlerdi. Ayrıca ortada bilinen üç soyguncu olduğu için polisler bu kişilerin Babis'i soyabilecek kişiler olacağını düşündü. Komşuların ve bölgedeki insanların sorgulanması polise herhangi bir sonuç vermedi. Soygundan iki gün sonra Caroline'in cansız bedeninin otopsi sonuçları geldi. Ve adli tıp uzmanları Caroline'in boğularak öldüğünü doğruladı. Tırnaklarının altından yapılan D N A analizi ise sonuç vermedi. Caroline hayatını kaybettikten sonra ertesi gün toprağa verildi. Ve kocası ebeveynlerini bu sürede elinden geldiğince destekledi ve cenaze sırasında onları teselli etmeye çalıştı. Medya ise suçu daha fazla duyurmak için Babis'e röportaj yaptı. Röportajlarından birinde Babis kendini tutamadı, ağladı ve kızı Lydia'yı tek başına annesi olmadan büyütmek zorunda olduğunu söyledi. Duyulan bu olaydan sonra Caroline'in cenazesine onu tanıyan birçok insan da katıldı. Kasaba halkı yaşanan bu durumdan çok korktu. Herkes şehirde tehlikeli bir suç grubu olduğunu anladı ve bu yüzden kimse kendini güvende hissetmiyordu. Yerel halkı sakinleştirmek için polisin acilen soyguncuları bulması gerekiyordu. Dedektif soyguncuların gerçekten de Doğu Avrupa ile bağlı bir suç grubunun parçası olup olmayacağını düşündü. Soyguncuların tanımına uyan on şüpheli kişiden oluşan bir liste derledi ve bu liste arasında daha önce soygunlara katılmış olan Arnavut asıllı insanlar da vardı. üç yıl önce bu suçlular Babis'in bir iş arkadaşının evine girmişti. Polis bu soyguncuları tutuklamayı başardı. Ancak kısa süre önce bu kişiler hapisten çıktılar ve polis şimdi onları bulamıyordu. Ayrıca dedektifin derlediği şüpheliler listesinde bir Bulgar da vardı. Sahte belgeler nedeniyle polis tarafından tutuklanmıştı. Dedektif bu adamdan D N A örnekleri aldıktan sonra bu Bulgar'ın birkaç gün önce yaşlı bir çiftin soygununa karıştığını öğrendi. Ancak dedektif Bulgar asıllı kişinin Caroline'in ölümüyle ilgisi olduğunu, herhangi bir kanıt olamadığını düşündü. Devam eden soruşturmada dedektif Caroline ve Babis'in evindeki suçtan sonra hırsızların geride hiçbir kanıt bırakmadığını fark etti. Bu gerçeğe dayanarak dedektif genç çiftin evinde gerçekten de bir soygun olup olmadığından şüphe etmeye başladı. Dedektifler Caroline'in kişisel günlüğünü evinde buldu. Bugünün ilk sayfalarına göre Caroline ve Babis son zamanlarda ilişki sorunları yaşıyorlardı. Caroline günlüğüne yakın zamanda Babis'in bir metresi olduğunu öğrendiğini yazmıştı. Caroline'in psikoloğu ile görüştükten sonra dedektif, Caroline ve Babis'ten boşanacağını ve kızı Lydia ile birlikte başka bir eve taşınacağını öğrendi. Bu bilgiler Babis'in eşinden ayrılma korkusuyla onu öldürme ihtimalini de doğuruyordu. Dedektifin teorisine göre Babis her şeyi planlanmıştı ve karısının cinayetinde bir soygun süsü vermiş olabilirdi. Ayrıca suçtan birkaç gün önce Caroline, psikoterapistine seanslarına artık gelmek istemediğini yazan tuhaf bir mesaj göndermişti. Peki neden bunu yapmıştı? Terapiste göre bu davranış Caroline'in normal davranışına benzemiyordu.
Ve dedektif kocası Babis'in bu mesajı karısının telefonundan psikoterapiste gönderdiğini öne sürdü. Dedektif bu durum üzerine Caroline'in telefonuna el koydu. Telefonun incelenmesinden sonra yaşanan suç gecesinde belki de çift o gece kavga etmişti. Ve Caroline belki de evden ayrılmak istemişti. Bu bilgi dedektifin ilişki sorunları nedeniyle Caroline'e saldırmış olabileceği teorisini destekler nitelikteydi. Dedektif Caroline'in cinayetinden sorumlu olduğuna çoktan ikna olmuştu. Ancak onu suçla ilişkilendiren herhangi bir somut kanıt da bulamamıştı. Genç çiftin evinden soruşturma için ele geçirilen eşyaları incelemeye devam eden dedektif çok ciddi bir delil bulmayı başardı. Dedektif, Caroline ve Babis'in akıllı saatlerin hafızasındaki bilgileri inceledi. Ve cinayet gecesi Caroline'in saatinin nabzını saymayı yaklaşık olarak sabah saat üçte bıraktığını öğrendi. Bu bilgi sabah saat beş sularında soyguncuların evlerine girip karısını öldürdüklerine dair sözlerini yalanlamış oluyordu. Ayrıca Babis akıllı saati suç anında aktif olarak hareket ettirdi. Bu Babis'in başka bir odada bağlı olduğu yönündeki sözlerini de yalanladı. Saate göre Babis yaklaşık iki saat boyunca sürekli evin merdivenlerinden inip çıkmıştı. Dedektif o sırada Babis kusursuz cinayetin ardından sanki bir soygun varmış gibi evi ve ortalığı karıştırmak için dolaştığını ileri sürdü. Bu bilgi yine de polisin suçunu tam olarak kanıtlamadı. Ancak elde edilen deliller dedektifin Babis ile ilgili daha ciddi bir sorgulama yapmasına yardımcı oldu. İşlenen suçtan otuz sekiz gün sonra dedektif Babis'ten gözaltına aldığı iddia edilen şüpheli soyguncuların kimliğinin tespit etmesi için polis karakoluna gelmesini istedi. Aslında işlenen suçta henüz şüpheli biri yoktu. Dedektif Babis'i sorgulamak için karakola çağırmıştı. Sorgu sekiz saat boyunca sürdü ve sonunda Babis her şeyi itiraf etmek zorunda kaldı. Karısını öldürdüğünü dedektife söyledi. Ancak bunun kaza olduğunu da belirtti. Babis'e göre işlenen suç gecesi o ve Caroline uyurken kendisi Caroline'e sıkıca sarılmıştı. O anda Caroline yüzüstü yattığı için derin bir uykuya dalmıştı. Bu yüzden karısının yeterince hava almadığını fark etmedi ve ona daha da sıkı sarılmaya başladı. Bu şekilde de karısını boğarak öldürdü. Dedektif Babis'in kendisine anlatmış olduğu hikayeye tabii ki de inanmadı. Ayrıca Caroline'in saatine göre cinayet anında artık kendisi uyumuyordu. Caroline bilekliğindeki saat sabah saat üç civarında çok yüksek bir kalp atış hızına sahip olduğunu kaydetti. Bu gerçek kızın kendini suçludan korumaya çalıştığı anlamına geliyordu. Babis dedektifin bu teoriye inanmadığını anlayınca sözlerini değiştirmeye başladı. Kendini dedektife kızını Caroline'in saldırgan davranışlarından korumaya çalıştığını söylemeye başladı. Oysa Caroline'in tanıdıkları, komşuları, arkadaşları ve ailesi bu teoriyi çürüterek kızın evine ve çocuğuyla ilgilenmeyi seven bir kişilik olduğunu söylemişti.
Cinayetten sonra Babis evde gerçekten yaşanmış bir soygun gibi göstermek için eşyaları etrafa saçtı. Polis tarafından tutuklandığı takdirde kızının babasız kalmasını istemedi. Eve gelen polislerin ona daha çok inanmasını sağlamak için köpeğini bilerek astı. Babis ifadesini her zaman değiştirmesine rağmen yine de karısını öldürdüğünü itiraf etti. Dedektif Babis'in Caroline'den boşanmak istemediği için karısını öldürdüğünden emindi. Babis bir tartışmadan kaynaklanan yoğun duygular nedeniyle suçu kazara işlediğini söylese de dedektif cinayetin planlı olduğuna inanıyordu. Evde bulunan güvenlik kameralarının kapalı olması Babis'i bu suç, suçu işlemeden önce hazırladığının kanıtıydı. Dedektif ayrıca Caroline'in pandemi sırasında yeni bir ev satın almasını ve Dubai'ye seyahat etmek için nasıl bu kadar çok parasının olduğunu da merak etti. Caroline'in parası tüm bunlara yetemezdi. Dedektif Caroline'in ailesinin büyük miktarda para yardım yaptığını öğrendi. Babis'in yasa dışı madde kaçakçılığı yapıyor olması da mümkündü. Babis sekiz saatlik bir sorgulama ve cinayeti itiraf ettikten sonra Yunan polisi tarafından tutuklandı. Birinci derece cinayet ve hayvan haklarını çiğnemekten suçlandı. iki bin yirmi yılında ise Yunanistan'da hayvan haklarını korumak adına yasa çıkarıldı. Babis, Yunanistan'da bu yasaya göre yargılanacak olan ilk insan oldu. Davada Babis'in avukatlarından biri onu savunmayı da reddetti. Duruşmayı bekleyen Babis, Atina'da bulunan yüksek güvenlikli Korydallos adlı hapishaneye yerleştirildi. Bu cezaevi Avrupa'nın en kötü cezaevlerinden biri olarak kabul edilmekte. Babis'in avukatları işlenen cinayeti kazara işlediğini söyleyerek tarafını savunmaya planladı. Ve Caroline'in onu kışkırttığını, kickbox becerileri nedeniyle kendisi için tehlike yarattığını iddia etti. Başka teoriye göre ise aslında eve ilk gelen polisti. Babis sözde burnuyla polisi aradı. Burnuyla aradığının inandırıcı olması için de saat altıda önce yüz sekseni, iki dakika sonra bini, üçüncü denemesinde ise yüzü aradı. Yunanistan'da ise acil durum hattı yüzdür. İkinci teoriye göre Babis'in ağzını kapatan bantta sadece kendi parmak izi bulunuyor. Bunun sebebi Babis'e sorulduğunda ise hırsızların bantı Babis'ten istedikleri öne sürülüyor. Böyle bir hırsızlık vakasına gelen hırsızlar bu kadar hazırlıksız gelebilir miydi? Üçüncüsünde ise Babis hırsızlara paranın Monopoly kutusunda saklı olduğunu söylüyor. Fakat kutunun yerde açık bulunma şekli polislere de inandırıcı gelmedi.
Polisler yatak odasının kapısının daha önceden kırılmış ve tamir edilmiş olduğunu fark ettiler. Kapıyı tamir eden marangoz ile iletişime geçildi. Babis marangoza kızının banyoda kilitli kalmış olduğunu ve onu çıkarmak için kapıyı kırmak zorunda kaldığını söylemiş. Bunu yaptığı tarihte kızları henüz birkaç aylıktı. Kas becerileri ve yaşı buna yetecek kadar nitelikli değildi. Ve kapı aslında banyonun değil yatak odasının kapısıymış. Bu da çiftlerin arasında şiddetli bir tartışmaların olduğunu göstermektedir. Cinayetten hemen sonra Caroline'in psikoloğu tehdit telefonları almıştır. Polise bilgi paylaştığı takdirde öldürüleceği söylenmişti. Bunun üzerine psikolog ifadesinde çiftin ilişkisinin çok iyi olduğunu söyledi. Babis tutuklandıktan sonra psikolog gerçekleri polise anlatmıştır. Caroline doğum sonrası depresyona giriyor ve psikoloğuyla görüşmeye başlıyor. Ama ilk seanslarda Babis, Caroline ile psikoloğu hiç yalnız bırakmıyordu. İlerleyen zamanlarda psikolog Caroline ile yalnız görüşmeye başladığında Babis bundan rahatsız olmuştur. En son seansında Caroline korktuğunu söylüyor ve kısa bir süre sonra psikolog terapiye devam etmeyeceğinin mesajlarını alıyordu Caroline'den. Babis'in kurduğu bu senaryo aslında yıllar önce bir arkadaşının yaşadığı bir olay. Tek farkı arkadaşının yaşadığı olayda ölüm yoktu. İş arkadaşı Babis'in hikayesini duyunca kendi olayı ile benzerliği karşısında şaşkınlığa uğramıştı. Polislerin dikkatini çeken başka bir olay ise eve giren üç kişi hırsızlık yapmaya girdiyse neden telefonları ve akıllı saatleri çalmadı? Polisin sonradan yaptığı açıklamalarına göre ilk dakikadan daha Babis şüpheli hareketler göstermekteydi. Ama ellerinde delil olmadığı için Babis'in kendisinin şüpheli olduğunu fark etmemesi için halka bu konuda bir açıklama yapılmamıştı. Tam tersi Babis ile sürekli temasta olup onunla işbirliğini yapar gibi göründüler. Son çıkan haberlere göre ise bilirkişi Babis'in hem narsistik hem de antisosyal kişilik bozukluğu gösterdiğini açıkladı. otuz üç yaşındaki pilotun psikopat bir kişiliğe ve empati eksikliğine sahip olduğu belirten bilirkişi, sanık duygu ve empati yoksunluğuna sahip. Ancak zihni yaptığı yanlış anlama konusunda mükemmel bir yeteneğe sahip. Bir dizi antisosyal davranış özelliğinden muzdarip ve aynı zamanda narsist. Ancak tüm bunlar suçu işlerken kontrol altında olmadığını söylemek için bir mazeret değil dedi. dokuz Haziran iki bin yirmi iki günü İngiliz gazetesi Mirror'un haberine göre müebbet hapis cezasına çarptırılan Babis, Yunanistan'ın en kötü şöhretli hapishanesinde saldırıya uğradı. Güvenlik nedeniyle başka bir yere taşınan Babis, burada da güvenliğinin tehdit altında olduğunu ifade ederken eski hapishanesine dönmek için yalvardığını söyledi. Bir mahkumun başka bir hapishaneden geldiğini ve Babis'i öldürmek istediği olayın gardiyanlar tarafından kıl payı önlendiği ifade edildi. Bu nedenle de Babis, Yunanistan'ın Korydallos hapishanesinden Malandrinos tesisine taşındı.